Merhaba arkadaşlar, Haydi Gidiyoruz kanalına hoş geldiniz. Bugün köyümüzün uçsuz bucaksız ovalarını bisikletle gezerken aklıma siz geldiniz. Sizden gelen sorular geldi. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de Almanya'ya gelmek istiyoruz. Almanya'nın hangi bölgeleri bizim için uygun? Çocuklarımız var, orada yapabilir miyiz? Gibi çeşitli sorular geliyor. Ben de sizlere bugün harita üzerinden Almanya'nın size en uygun yerlerini göstermek istiyorum. Tabii ki bu yerler tercihe göre değişkendir. Ben sizlere mutlu olabileceğiniz, huzurlu olabileceğiniz yerleri göstereceğim. Tabii ki bilmediğimiz birçok yer de mevcuttur muhakkak. Ama ben size benim bildiğim, hayatınızı ailenizle güzel bir şekilde sürdürebileceğiniz yerleri göstereceğim. Tabii ki bunları gösterirken bir yandan bisikletle sizlere birkaç köyü gezdirmek istiyorum. Köylerin ara sokaklarına gireceğiz, gezeceğiz, tozacağız. Bir yandan da sizlere harita üzerinden bu konuyla ilgili bilgi vereceğim. O halde arkadaşlar haydi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bisikletimle Almanya'da yaşadığımız 550 nüfuslu Würm adındaki köyümüzden start vermiş bulunmaktayım. Tüm yolculara duyurulur. Köyümüz Almanya'nın en batısında Hollanda ve Belçika sınırına yakın bir konumdadır arkadaşlar. Sizlere Almanya'nın köylerini, sokaklarını göstermek istiyorum bir yandan. Bir yandan da konumuzu işlemek. Az önce bunlardan bahsettim zaten. Konumuza başlamadan önce konuyla alakalı olan Almanya coğrafyasını biraz tanıtmak istiyorum. Biraz coğrafi bilgisi her zaman iyidir. En azından bu bilgilerle Almanya'nın tam olarak neresinde yaşamak istediğinizle ilgili fikir sahibi olabilirsiniz diye düşünüyorum. Almanya arkadaşlar harita üzerinde Orta Avrupa'da yer almaktadır. Avrupa'nın en büyük ekonomisine sahiptir. Kuzeyde Kuzey Denizi ve Baltık Denizi'ne kıyısı vardır. Orada bulunan Danimarka ile de komşu bir ülkedir. Doğuda Polonya, Çek Cumhuriyeti ve Avusturya ile komşudur. Güneyde ise İsviçre ve Fransa, batıda ise Lüksemburg, Belçika ve Hollanda ile sınırları vardır. Toprak bakımından arkadaşlar Almanya ovalar, tepeler, ormanlar ve dağlarla çeşitli bir coğrafyaya sahiptir. Kuzeyde genellikle düz araziler bulunurken güneyde Alp Dağları ve Orta Almanya Dağları gibi dağlık bölgeler bulunur. İklim konusuna gelecek olursak tabii ki başka bir videoda daha detaylı anlatacağım bunu. Almanya'daki iklim çeşitlilik gösterebilir arkadaşlar. Kuzeyde okyanus iklimi etkili görülürken güneyde karasal iklim etkilidir. Kışları soğuk ve nemli olabilirken yazları ılıman ve sıcak geçer. Dağlık bölgelerde ise dağlık iklimi görülür ve kış aylarında yoğun kar yağışı olabilir. Ekrana eklemiş olduğum haritadan Almanya'nın tüm bölgelerindeki yıllık güneş saatlerini görebilirsiniz. Tabi bu haritada ortalama bir haritadır. Her yıl az bir şekilde değişiklik gösterebilir. Bu haritanın dereceyle alakası yok arkadaşlar. Sadece bir yılda en çok ve en az güneş görüldüğü yerleri baz alınmıştır. Açık sarının bulunduğu yerler yıl içerisinde en çok güneşin olduğu yerlerdir. Koyu mor ise en azdır. Haritadaki çizelgede bu renklerin kaç saate tekabül ettiğini görüyorsunuz. Almanya'nın en çok güneş alan kesimleri güney ve doğu kesimleridir.
Dediğim gibi bu genel bir haritadır. Birkaç yılın istatistiğiyle yapılmıştır. İklim değişikliğiyle birlikte arkadaşlar Almanya'daki hava dereceleri de arttı. Yazın bazen Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde, yani bizim bulunduğumuz eyalette Almanya'nın en batısı Hollanda sınırına yakın olan kesim 40 dereceyi bile görebiliyoruz. Onu da belirteyim. Almanya'nın toprak yüzölçümü arkadaşlar 357.588 kilometre karedir. Türkiye'nin ise 783.562 kilometre karedir. Görüldüğü gibi Türkiye Almanya'nın iki katından biraz daha büyük. Haritada Almanya topraklarının boyut olarak Türkiye'nin batısından orta kısmına kadar uzanabildiğini görüyorsunuz. Toprak yüzölçümü bakımından Türkiye Almanya'nın iki katı olmasına rağmen nüfus olarak hemen hemen birbirine çok yakınlar. Almanya'nın nüfusu 83 milyonken Türkiye'nin nüfusu 85 milyondur. Genel olarak bakıldığında Almanya nüfus dağılımı konusunda çok başarılı bir ülkedir. Batısından doğusuna, güneyinden kuzeyine kadar insanlar bir yere yığılmamış. Birçok büyük şehre, orta boyuttaki şehre, köylere, kasabalara güzel bir şekilde serpiştirilmiş insanlar. Ekrana eklemiş olduğum haritadan Almanya'nın nüfus dağılımını görebiliyorsunuz. Haritadaki kırmızı yuvarlak çizgiler 50 bin nüfusundan fazla yerleşim yerleri temsil ediyor arkadaşlar. 50 bin nüfusun altındaki yerleşim yerlerini haritada belirtmemişler. Onlar haritanın her tarafında mevcut arkadaşlar. Harf bulunan kırmızı yuvarlaklar ise 250 bin nüfusundan fazla olan şehirleri temsil ediyor. Geriye kalan harfsiz yuvarlaklar ise yuvarlağın boyutuna göre 250 bin nüfusun altındaki yerleşim yerleri temsil ediyor. Haritada görüldüğü gibi Almanya'nın en çok nüfusuna sahip olan kesimi batı kesimidir. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletidir. Yani Hollanda ve Belçika'ya yakın olan yerler. Düsseldorf, Köln, Essen, Dortmund'un bulunduğu eyalettir burası. Haritanın güneyine baktığımızda Bavyera eyaletinde bulunan München, Augsburg, Nürnberg gibi şehirlerin kalabalık olduğunu görüyoruz. Baden-Württemberg eyaletinde ise Stuttgart ve çevresi kalabalık, Freiburg tarafları kalabalık. Almanya'nın en doğusunda Berlin 3.6 milyon nüfusuyla doğunun en kalabalık şehridir. Zaten Almanya'nın da başkenti. Kuzeyde ise Hamburg, Kiel, Rostock ve çevresi kalabalık. Almanya'nın orta kısmında ise 250 bin nüfusundan fazla şehirler çok mevcut değil. Orada da 50 bin nüfusun altındaki yerleşim yerleri genelde güzel bir şekilde serpiştirilmiş. Haritadaki mavi olan ve hiçbir nokta veyahut hiçbir işaretin olmadığı yerler ise arkadaşlar köyler, kasabalar ve çeşitli yerleşim yerleriyle birlikte nüfusun geriye kalan kısmını oluşturmaktadır. Umarım göstermiş olduğum haritaların hepsi size Almanya'nın coğrafi yapısı, nüfus dağılımını, havasını, suyunu biraz da olsa açıklamıştır. Almanya'da yaşamak istediğiniz yerle ilgili eminim biraz fikir sahibi olmuşsunuzdur. Tabii kafanızda hala soru işaretleri var. Bunu tahmin edebiliyorum. Bu soru işaretlerinin tamamını kaldırmak ve size uygun olan, mutlu olabileceğiniz bölgeyi bulmak için eyaletlere geçeceğiz birazdan arkadaşlar.
Türkiye coğrafyası bilindiği gibi 7'ye bölünmüştür arkadaşlar. Ege, Akdeniz, Karadeniz bölgeleri gibi bölgeler. Almanya bu konuda biraz bonkör davranıp eyaletlerini 16'ya bölmüştür. Ayrıca Türkiye ile başka bir farkı ise Almanya'nın federal bir devlet yapısına sahip olmasıdır. Her eyalet kendi yerel yönetimine ve yasama organına sahiptir. Her eyalet kendi hükmüne sahiptir yani. Almanya'da eyaletler belirli bir ölçüde özerktir. Eyaletler kendi anayasalarını oluşturabilir ve eyalet düzeyindeki yasaları çıkarabilirler. Bu da eyaletlere belirli konularda kendi politikalarını ve yönetimlerini belirleme yetkisi verir. Gelelim Almanya'nın 16 tane eyaletine. Baden-Württemberg eyaletiyle başlayalım arkadaşlar. Benim en sevdiğim eyaletlerden bir tanesidir burası. Almanya'nın güneybatısında yer almaktadır. Doğası olsun, şehirleri olsun, kasabaları, köyleri olsun, tarihi mimarisi olsun. Gerçekten beni çok cezbeden bir yer. Eyaletin başkenti Stuttgart'tır. Ayrıca Freiburg gibi önemli bir şehre de sahiptir. Doğayla, yeşille iç içe olan bir şehir burası. Bu eyaletin avantajlarından bir tanesi ise ayağınızı aşağı atsanız İsviçre'de, sola atsanız Fransa'dasınızdır. Gelelim Bavyera eyaletine. Almanya'nın en büyük eyaletlerinden biridir. Yüksek yaşam kalitesi, güçlü ekonomisi ve sağlık hizmetleriyle de bilinir. Münih eyaletin başkenti ve önemli şehri olarak kültürel etkinlikleriyle de ünlüdür. Biraz pahalı bir şehirdir. Baden-Württemberg eyaletindeki gibi doğayla iç içe, dağlarla çevrili birçok şehri mevcuttur. Burada da huzurlu bir şekilde ailenizle yaşayabileceğiniz birçok kasaba ve köy mevcuttur. En sevdiğim eyaletlerden bir tanesidir. Doğası olsun, mimarisi olsun, köy kasabaları olsun, gerçekten yaşanılabilecek bir eyalet. Avusturya ve Çekya sınırı olan bir eyalettir. Gelelim Türingia'ya. Orta Almanya'da yer alır ve tarihi ve kültürel zenginliklere sahiptir. Erfurt eyaletin başkenti ve Orta Çağ atmosferiyle de ünlüdür. Ormanlık alanları ve doğal güzellikleriyle bilinen bir eyalettir. Almanya'nın ucuz eyaletlerinden bir tanesi diyebilirim. Ev kiraları, satılık evler burada diğer eyaletlere göre biraz daha ucuzdur. Bu eyaletin yanında bulunan Saksonya eyaletine geçelim. Doğu Almanya'da yer alır ve otomotiv, teknoloji ve turizm alanlarında gelişmiştir. Dresden eyaletin başkenti ve kültürel açıdan zengin bir şehirdir. İkinci Dünya Savaşı'nda en çok hasar gören şehirlerden bir tanesidir. Leipzig adındaki büyük bir şehri daha mevcuttur. Sanat, ticaret ve eğitim açısından önemli bir merkezdir burası. Göçmenlerin en az tercih ettiği yerlerden bir tanesidir. Yabancıların çok iyi gözle bakılmadığı eyaletlerden bir tanesidir diyebilirim. Tabii ki bu demek değil ki sürekli ırkçılıkla karşılaşacaksınız. Her ülkede olduğu gibi, her yerde olduğu gibi ırkçılığa maruz kalabilirsiniz. Bunun önüne hiçbir ülkede geçemiyorsunuz maalesef. Almanya'daki ırkçılığın en az olduğu yerlerde bile kimi zaman böyle durumlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunları çok önemsemeyelim. Hemen onun üstündeki Brandenburg eyaletine geçelim. Berlin'in çevresinde bulunan bir eyalettir. Göller, nehirler ve doğal parklarıyla, doğal güzellikleriyle de bilinir. Potsdam eyaletin başkenti ve kültürel merkezi olarak önemlidir. Eyaletin avantajlarından bir tanesi ise Polonya sınırına yakın olan şehirler, kasabalar, köylerden Polonya'ya elinizi kolunuzu sallaya sallaya alışverişe gidebilmenizdir. Polonya Avrupa Birliği'nde ucuz ülkelerden bir tanesidir. Sigara olsun, benzin olsun ve diğer bütün ihtiyaçlarınızı buradan ucuz bir şekilde karşılayabiliyorsunuz. Gelelim Almanya'nın Berlin eyaletine arkadaşlar. Berlin eyaleti hem kendi başına bir eyalet hem de bir şehirdir. Almanya'nın en az sevdiğim yerleşim yerlerinden bir tanesidir diyebilirim. Almanya'nın başkenti ve en büyük şehri olan Berlin, kültürel çeşitliliği, sanat ve tarih sahneleriyle de ünlüdür. İş olanakları, eğitim kurumları ve kozmopolit atmosferiyle de dikkat çeker. 3.6 milyon nüfusuna sahiptir. Belki de yoğun nüfusu yüzünden sevmiyorumdur. Ayrıca Türk vatandaşlarımızın en çok tercih ettiği şehirlerden bir tanesidir. Sıradaki eyalet ise denizsiz asla yapamam diyenlere gelsin. Mecklenburg-Vorpommern eyaleti Kuzey Almanya'da Baltık Denizi'ne kıyısı olan bir eyalettir. Sahil şeridi, göller ve doğal güzellikleri de turizm açısından önemlidir. Rostock eyaletin en büyük şehri ve önemli bir liman kentidir. Eyaletin bazı kasabaları Almanya'nın en çok güneş gören kasabalarındandır. Gelelim Saksonya-Anhalt eyaletine. Saksonya-Anhalt Orta Almanya'da yer alır ve tarihi kültürel açıdan zengindir. Magdeburg eyaletin başkentidir. Bu eyalet Harz Dağları ile ünlüdür. Göçmenlerin az tercih ettiği yerlerden bir tanesidir. Bir başka deniz eyaleti olan Schleswig-Holstein'a geçelim. Kuzey Almanya'da Danimarka sınırına yakın bir konumdadır. Sahil şeridi, göller ve doğal parklarıyla turizm açısından önemlidir. Kiel eyaletin başkenti ve bir liman şehridir. Burası da deniz severler için mükemmel bir yerdir. Gelelim Hamburg eyaleti ve şehrine. Hamburg'da hem şehir hem de eyalet olarak geçmektedir. Şu traktörü geçeyim, ondan sonra Hamburg'la ilgili anlatmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, Hamburg Kuzey Almanya'da bulunan bir eyalettir. Avrupa'nın en büyük limanına sahip olan Hamburg, ticaret, lojistik ve kültürel etkinlikleri açısından önemli bir şehirdir ve eyalettir. Denizcilik sektöründe önde gelen bir merkezdir. Hamburg sevdiğim şehirlerden bir tanesidir diyebilirim. Bu saydığım bütün şehirleri arkadaşlar kanalımızın short yani kısa videolar kısmında bir dakikalık videolar şeklinde görüp izleyebilirsiniz. Orada hem şehirle ilgili bilgi hem de fotoğraf, video şeklinde sunumlar hazırladım. Hepsini teker teker izleyebilirsiniz. Sıradaki eyalet Bremen'dir. Bremen Almanya'da özerk bir şehir ve eyalettir. Liman kenti olan Bremen ve Bremerhaven şehirlerinden oluşur. Denizcilik ve ticaret sektörüyle tanınır. Güzel bir şehirdir. Çevresinde birçok kasaba ve köy bulunmaktadır. Hemen orada bulunan Aşağı Saksonya eyaletine geçelim. Almanya'nın kuzeybatısında yer alır ve tarım, sanayi ve turizm açısından zengin bir eyalettir. Hannover eyaletin başkenti ve büyük bir ticaret ve fuar merkezidir. Doğal parkları ve sahil şeridiyle turistik cazibe merkezidir. Hollanda'ya sınırı olan bir eyalettir.
Gelelim Almanya'nın en kalabalık eyaletine. Almanya'nın en kalabalık eyaleti Kuzey Ren-Vestfalya eyaletidir. Bu eyalette 3 aşağı 5 yukarı 18 milyon kişi yaşamaktadır. Almanya'nın en batısında yer almaktadır. Hollanda ve Belçika'ya sınırı olan bir yerdir. Düsseldorf, Köln, Essen, Dortmund gibi büyük şehirlerin bulunduğu bir eyalettir. Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti ekonomik olarak güçlü bir eyalettir. Sanayi, ticaret, kültür ve eğitim açısından önemli merkezlere ev sahipliği yapar. Burası da bizim yaşadığımız eyalettir. İlerisi için tabii ki Baden-Württemberg veyahut Bavyera eyaletine taşınmayı düşünüyoruz. Bize daha çok hitap ediyor oralar. Bu tabii ki Kuzey Ren-Vestfalya'nın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Biz tabii ki buranın nimetlerinden, güzelliklerinden faydalandık. Başka yerlerde görmek istiyoruz. Başka yerlerde de yaşamak istiyoruz. Gelelim Almanya'nın Hessen eyaletine. Orta Almanya'da yer alır ve finans, teknoloji ve kültür alanlarında güçlü bir eyalettir. Frankfurt, Hessen'in başkenti ve finans merkezi olarak bilinir. Hessen eyaleti eğitim kurumları ve tarihi şehirleriyle dikkat çeker. Tarihi ve doğal güzellikleriyle öne çıkan bazı kasabalar ve köyler bu eyalette yer almaktadır. Gelelim üzüm bağlarıyla meşhur olan eyalete. Rheinland-Pfalz veyahut Renania Palatina olarak da bilinir. Bu eyalet Almanya'nın batısında yer almaktadır. Burası bağcılık, tarihi ve kültürel açıdan önemli bir şehirdir. Mainz eyaletin başkenti ve ünlü tarihi şehirlerinden biridir. Burası mükemmel şarapları ve manastırıyla da ünlüdür. Almanya'nın güneyindeki köyler gibi burada da güzel şirin köyler bulmak mümkün. Lüksemburg'a sınırı olan bir eyalettir. Lüksemburg Almanya'ya göre ucuz bir ülkedir. Benzinden tutun diğer ihtiyaçlara kadar birçok ürünü oraya gidip alabilirsiniz. Gelelim Almanya'nın 16. eyaletine, Saarland'a. Saarland eyaleti Batı Almanya'da Fransa sınırına yakın bir konumdadır. Küçük bir eyalet olmasına rağmen sanayi ve enerji sektörüyle ön plana çıkar. Doğal güzellikleri ve gölleriyle bilinen bir eyalettir. Sizler de arkadaşlar yorumlar kısmını kullanaraktan diğer abonelerimizle bu yerlerle ilgili, bu eyaletlerle ilgili bilgilerinizi paylaşabilirsiniz. Biz tabii ki eyaletleri kısaca ve özet şeklinde geçtik. Eyaletlerin tabii ki bin bir türlü güzellikleri de mevcut. Bunları az önce bahsettiğim gibi short şeklinde, kısa videolar şeklinde yayınladık. Şehirleri oradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Almanya genel olarak arkadaşlar çocuklu aileler için iyi bir yaşam kalitesi sunan bir ülkedir. Ülkede birçok şehir ve eyalet çocuklarınızın eğitimi, sağlık hizmetleri ve yaşam standartları açısından uygun altyapıya sahiptir. Bu kocaman ülkede muhakkak kendi zevkinize ve tercihlerinize göre bir yer vardır diye düşünüyorum. Beni az önce bahsettiğim gibi Almanya'nın güneyi daha çok çekiyor. O taraflar bana daha çok uygun geliyor. Yaşam kalitesi olsun, çevresel faktörler olsun, bunların hepsini hesaba kataraktan sizler de size uygun olan yeri seçebilirsiniz. Sizlere ek olarak göçmen kökenli insanların nüfus içindeki oranını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu tabii ki aynı şekilde haritadan göstereceğim. Aşağıdaki renk tabelasını görüyorsunuz arkadaşlar. Koyu kısım %33 ve üstü göçmen kökenli insanın nüfus içindeki oranı, açık sarı ise %12 ve altı kısımlarını oluşturuyor.
Kırmızı ve koyu kırmızı bölgeler gördüğünüz gibi göçmen oranının nüfus içindeki oranı yüksek olan bölgelerdir. Göçmenlerin en çok tercih ettiği şehirlerden yukarıdan başlamak gerekirse Hamburg, Bremen, Berlin, Hannover, Essen, Düsseldorf, Köln, Frankfurt, Stuttgart, Münih, Augsburg, Freiburg ve çevresi gibi yerlerdir. Almanya'nın doğu kesimi Berlin hariç göçmenler tarafından pek tercih edilmiyor. Daha önceki sebeplerden bahsettim. Dresden, Leipzig, Magdeburg, Rostock gibi bölgeler genelde göçmenlerin tercih ettiği yerler değil. Bu demek değil ki arkadaşlar orada hiçbir şekilde göçmen yaşamıyor. Tabii ki yaşıyor. Tabii ki göçmen kökenli insanların nüfus içindeki oranı burada %12 ve 6 veya diğer renklere bakarsak koyu sarı kısmı %12 ile 21 arasında, turuncu kesim ise %21 ile 26 arasında göçmenlerin düşük olduğu bölgeler. Şimdi diyorsunuzdur o kadar anlattın, ettin, gösterdin. Peki bize önereceğin ailemizle mutlu bir şekilde yaşayabileceğimiz huzurlu yerler neresidir? Size tabii ki köy köy, kasaba kasaba şeklinde göstermek istemiyorum. Şehir olarak göstereceğim. Bu şehirlerin çevresindeki köyler, kasabalar çocuklu aileler için çok uygun yerlerdir. Tabii ki bunlar benim kişisel tercihlerim. İlk olarak Almanya'nın güneyinden başlamak istiyorum. Baden-Württemberg eyaletinde bulunan Freiburg şehri ve Freiburg şehrinin çevresinde yayılmış küçük şehirler, kasabalar ve köyler. Freiburg, Almanya'nın güneybatısında yer alan küçük bir üniversite şehridir ve aileler için sakin bir yaşam sunar. Şehir, bisiklet dostu yolları, doğal parkları ve ormanlarıyla çocuklar için açık hava etkinliklerine olanak sağlar. Eğitim sistemi özellikle ilkokul düzeyinde iyi bir üne sahiptir ve çevre bilinci üzerinde odaklanır. Tabii ki sadece Freiburg'dan bahsetmiyorum. Freiburg'un çevresindeki köy, kasaba ve küçük şehirler de aynı şekilde. Freiburg ve çevresi Almanya'nın en sıcak iklimine sahip bölgelerinden biridir ve güneşli günlerin sayısı fazladır burada. Şehir güvenli bir atmosfere, yüksek yaşam kalitesine sahiptir. İkinci olarak önerebileceğim şehirlerden bir tanesi aynı eyalette bulunan Stuttgart şehridir. Stuttgart'ın çevresinde kurulmuş orta büyüklükteki şehirler, kasabalar, köylerden de bahsediyorum. Stuttgart ve çevresi doğal güzellikleri ve yeşil alanlarıyla ünlüdür. Aileler için parklar, botanik bahçeler ve doğa yürüyüşleri alanları sunar. Bu saydığım yerler arkadaşlar sadece aileler için geçerli değil, doğayı seven, huzuru seven insanlar için de önerebileceğim yerlerdir. Stuttgart şehri bilim merkezleri, müzeler ve tiyatro gibi kültürel aktiviteler için çeşitli seçeneklere sahiptir.
Baden-Württemberg eyaleti çocuklar için geniş bir eğitim ağı sunar ve kaliteli sağlık hizmetlerine erişim sağlar. Şehir düşük suç oranı ve güvenli bir yaşam ortamı ile bilinir. Stuttgart şehri otomotiv endüstrisi ve yüksek teknoloji sektörü gibi iş olanaklarına da sahiptir. Gelelim önerebileceğim 3. şehre. Almanya'nın Bavyera eyaletinde bulunan Münih şehri ve çevresindeki köy ve kasabalar. Münih, Almanya'nın en güvenli şehirlerinden biridir ve suç oranı düşüktür. Eyaletin en iyi okullarından bazılarına ev sahipliği yapar ve yüksek standartlarda eğitim sunar. Parkları, oyun alanları, hayvanat bahçeleri ve çocuk dostu etkinlikleriyle aileler için idealdir. Almanya'nın en iyi sağlık hizmetlerinden bazılarına erişim sağlar. Kültürel etkinlikleri, müzeler ve tiyatrolar gibi birçok aktiviteler sunar. Konum itibariyle doğayla iç içe olan bir eyalettir. Gelelim önerebileceğim dördüncü şehre. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan Köln şehri ve çevresindeki orta büyüklükteki şehirler, köyler ve kasabalar. Köln çeşitli uluslararası topluluklarıyla kozmopolit bir şehirdir ve kültürel çeşitlilik sunar. Şehirde çocuklar için birçok park, oyun alanı, spor tesisleri ve açık hava etkinlikleri bulunur. Eyalet kaliteli eğitim kurumlarına ve okullara sahiptir. Almanya'nın en büyük hayvanat bahçelerinden biri olan Köln Hayvanat Bahçesi çocuklar için popüler bir yerdir. Şehir aile dostu etkinlikler, festivaller ve yıl boyunca düzenlenen etkinliklerle canlı bir sosyal hayata sahiptir. Köln ve çevresinde gerçekten çok güzel şehir ve kasabalar mevcuttur. Bu orta büyüklükteki şehirleri, kasabaları ve köyleri incelemenizi tavsiye ederim. Köln dışında 5. şehir olarak aynı eyalette bulunan Düsseldorf şehrini önermek istiyorum. Düsseldorf moda, sanat ve ticaret açıdan önemli bir şehirdir. Eyaletin en iyi okullarından bazılarına ev sahipliği yapar burası da. Eğitim kalitesi yüksektir. Rhein Nehri boyunca geniş yeşil alanlara sahiptir ve oyun alanları mevcuttur. Aileler için alışveriş olanakları, restoranlar ve kültürel etkinlikleri sunan bir konuma sahiptir. Şehirdeki çocuklar için müzeler, hayvanat bahçesi ve eğlence parkları gibi birçok aktivite bulunur. Gelelim kuzey şehirlerinden olan Hamburg şehrine. Hamburg su kenarında bulunan bir liman kentidir ve deniz aktivitelerine olanak sağlar. Eğitim sistemi yüksek standartlara sahiptir ve çocuklar için çeşitli okullar mevcuttur. Şehir geniş parklar, doğal alanları ve yeşil yerleriyle çocuklar için bol miktarda açık hava etkinliği sunar. Tiyatrolar, müzeler, hayvanat bahçesi ve bilim merkezi gibi kültürel ve eğlence mekanlarına ev sahipliği yapar. Aile dostu bir şehir olup güvenlik önlemleri iyi düzeydedir. Bu saydığım şehirler ve eyaletler arkadaşlar çocuklu aileler için popüler ve aile dostu olmalarıyla bilinir. Ancak her aile için en iyi şehir veya eyalet tercihi kişisel ihtiyaçlarınız, çalışma olanakları, konut maliyetleri ve diğer tercihlerinize bağlı olarak değişebilir. Taşınmadan önce ziyaretler yaparak veyahut taşınmak istediğiniz yerle ilgili internetten araştırmalar yaparak yerel yaşam hakkında daha fazla bilgi edinmeniz ve sizin ve aileniz için en uygun yerleri belirlemeniz önemlidir. Almanya'da önerebileceğim daha onlarca şehir ve kasaba mevcuttur arkadaşlar. Sizler de sevdiğiniz, önerebileceğiniz kasaba, şehirler, köyleri yazabilirsiniz. İnsanlar için faydalı ve yararlı olur diye düşünüyorum.
Umarım videomuzu faydalı bulup beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bizi desteklemek için nokta da olsa yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu bize kesinlikle destek sağlar. Kanalımıza abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videodan haberdar olmak için zil seçeneğini de basmayı unutmayalım. Bizleri günlük olarak Instagram, Facebook ve TikTok gibi sosyal medya platformlarından da takip edebilirsiniz. Oralarda günlük paylaşımlar yapıyoruz. Umarım bu videodan sonra kafanızdaki soru işaretleri kalkmıştır. Kendi araştırmalarınızla birlikte eminim sizin için en uygun şehri veya kasabayı bulacaksınızdır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Almanya Geilenkirchen'den saygılar ve selamlar.